S M A hastaları için yardım toplamak yasalarla yasaklanmış. Neden? Devletimiz mi yardım ediyormuş artık? Ne için yasaklanmış? Doğru haber mi? S M A hastaları için yardım toplamak suç sayılıyor. İktidar aileleri kendi durumlarıyla baş başa bıraktı. Valilik izni almadan artık yardım yapılamazken çocukların tedavileri için bir şey söyleyeceğim bu arada. Zaten normalde herhangi bir e, yere yardımda bulunabilmeniz için kurumla beraber bulunduğunuz valilikten izin almanız gerekiyor. Bu bütün hepsi için geçerli. Ama bu çocukların durumu çok acil değil mi? Bazıları gerçekten ölümle şu anda burun buruna değil mi? Bazı çocuklarımız gerçekten ölümle burun burunalar yani. Günlerini geçtim, saatleri var bu çocukların. Saatleri. <clears throat> Yani bu çocukları o zaman devletimiz lütfen bu çocukların yaşa- yaşatsınlar ya. Lan bir insan evladından daha önemli bir şey var mı yani şu dünyada? Yok. Yok yani. Yasak dinler mi bir anne baba bu dakikadan sonra peki? Bir de onu da düşünmek lazım. Sebebi ne bunun? Bunun sebebi ne? Ben me- sebebini merak ediyorum şu anda en çok. Sebebi ne bunun? Bunun sebebi ne? Bunun nedeni ne? Neden? Neden ya? Vallahi Milli Piyango'dan biliyorsunuz ki bu arada yetmiş beş milyon lira eee, varlık fonuna aktarıldı. Varlık fonuna aktarılacak deniyor hatta. Aktarıldığı da daha kesin değil. Bugün Mansur Yavaş falan da paylaştı. Pek çok insan da paylaştı aynı şekilde. Vallahi varlık fonuna aktarılacak olana gelir bu bebeklerimiz için, bu çocuklarımız için kullanılsın. Bir ülkenin geleceği zaten çocukları değil mi? <clears throat> Benim içim kaldırmıyor abi, bak ben ciddi söylüyorum. Benim içim gerçekten kaldırmıyor. Benim her gün en az Instagram'ıma bin tane mesaj geliyor. Twitter'ıma bin tane mesaj geliyor. Paylaş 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 bir yere kadar. Yani bizim de gücümüz çok belli, çok açık yani. Keşke daha büyük bir gücümüz olsa. Keşke daha büyük bir şey yapabilsek de Allah belan versin ki yapmazsam en adi şerefsizim. Ama biz de bir yere kadar gidebiliyoruz. Yani bizim de gidebildiğimiz nokta çok sınırlı. E sonuçta bizi izleyen insanların da e, gelir grubu belli, yaş grubu belli. Yani istediğimiz kadar sosyal medyadaki bütün insanlar olarak duyuralım edelim, bunu bir yere kadar taşıyabiliyoruz. Biz bunu duyurma kısmında gene bir şeyler yapabiliyoruz.
Ya Allah aşkına ne olur bir şey yapılsın ya. Ya bak yüksek ihtimalle bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi hemen herkesi suçlamak ya da şey de yapmak istemiyorum burada. Şöyle bir durum da olabilir. Ee, bu dönemde ne yazık ki e, bazı şey insanlar da türemeye başladı. S M A hastası bebeğim var. <clears throat> Bana yardım edin, şöyle yapın, böyle yapın deyip kaçak yollarla para toplayan insanlar da oldu. Ne yazık ki oldu. Ya biliyorsunuz yani şey gibi düşün bunu. Deprem zamanında deprem yardımı gönderiyoruz mesela. Yardımı kendine kullanıyor ya da parayla satıyor. Anladın mı? Öyle insanları da gördük. Var yani çünkü. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde var bu arada. Hani diyorum belki bunun içindir ama ama şimdi çıkmış adam açıklama yapmış mesela. Az önce bebeğin fotoğrafını, babasını gördüm yani yayın e, haberlerde. Yani adam diyor ki bu şekilde hani bu şartlarda hani tam yaklaşmak üzereydik, etmek üzereydik, tam kampanyamızı başlatacaktık. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum diyor. Yani Allah aşkına bu çocuklar için bir şey yapılsın artık. Vallahi yorulduk ya. Allah çarpsın ki yorulduk. Çok yazık, çok günah. Çok günah yani. Hangi birinin sesini nasıl duyuralım, ne yapalım artık? Ben benim hakikaten bitti yani, vallahi bittim ya. Süreci regüle edip sağlıklı bir hale getirmek yerine araya böyle bürokrasi sokmak doğru değil. Ben de aynı fikirdeyim yani olabildiğince. Şimdi bürokrasi şöyle bir şey zaten. Sen bir yere gidiyorsun. O bir yer bir başka yere gidiyor. O başka yer bir başka yere gidiyor. Bir başka yer bir başka yere başvuruda bulunuyor. Sonra oradaki bakıyor, ediyor, inceliyor. Daha sonrasında gidiyor. Gidiyor tekrardan bir alt kademeye dönüyor. Bir alt kademeye dönüyor. Bir alt kademeye dönüyor. Bir alt kademeye dönüyor. Sana diyorlar ki iznin çıktı. Yani bürokrasi sokmak zaten bir yere işi yokuşa sürmek demek. Zorlamak demek. Yani bu böyle. Bir şeyin içine bürokrasi girdi mi anla ki orada yavaşlayacak yani bütün işler. <clears throat> Ne yapacağız bilmiyorum vallahi. <laughs>